Herkese selam dostlarım. Yeni bir lunc videosuyla sizlerleyim. Aslında çekmek istemediğim bir video ama arkadaşlar yani iddialara karşın bunları anlatmak zorundayım sizlere. Doğru bilgileri sizlere doğru şekilde getirmek zorundayım. Yani yine saçma sapan iddialar, yine FUD, sahte haberler piyasada dolaşıyor. Ve bu sahte haberler benim oldukça canımı sıkıyor arkadaşlar. Bunları yanıt vermek için videoyu başlattım. Sizlere detaylı olarak bu saçma iddiaları çürütecek analizler yapalım. Şimdi arkadaşlar bana yoğun şekilde gelen mesajlardan Lunc'un Binance'den silineceğine dair, delist olacağına dair sorular geliyor. Böyle bir saçma oluşum, böyle bir saçma olay olamaz kardeşlerim. Neden? Arkadaşlar Binance zaten her ayın başında Lunc'u yakıyor. Yani yakım gerçekleştiriyor. Lunc'a destek olmaya çalışıyorlar. Yani burada Lunc Binance'den kaldırılacak iddialarına lütfen itibar etmeyin. Bakın bu iddialar sizlerin elinizdeki malları ucuz fiyata almak sebebiyle yapılan sahte haberlerdir. Arkadaşlar lütfen bu saçma haberlere itibar etmeyin. Bakın sizler için konuşuyorum. Sizler için anlatıyorum. Lütfen rica ediyorum bu saçma sapan haberlere yani saçma sapan haberlere inanmayın. Çünkü yine söylüyorum, ellerinizdeki malı ucuza kapatmak için bazı adi insanların piyasaya sürdüğü haber bu. Şimdi videoma derinlemesine dalacağım. Arkadaşlar beni iyi dinlemenizi istiyorum. MEXC yetkilileri benimle anlaşma yapmak için görüştüler. Belli bir para karşılığında reklamlarını yapmamı istediler. Ben bunu kabul etmedim ama sizlere bedava para vermeleri için konuştum ve bu kabul edildi. Şimdi bakın, referansımla kayıt olduğunuz anda vadeli işlemler kısmına 20 dolar vadeli işlemler ücreti yatacak dostlarım. Yani referansımla kaydınızı oluşturdunuz ve hesabınızı doğruladınız. Vadeli işlemler bölümüne girin, 20 dolar yatmış olacak. Müthiş bir anlaşma oldu. Ayrıca 20 dolarla işlem açtınız ve kazandınız dostlar. Bu sefer de 55 dolara yakın hesabınıza bonus atacak. Tam 75 dolar yapar. Bu da 1500 liradan fazla. Muhteşem bir para. Dostlarım cebinizden hiçbir şey çıkmayacak. Ücretsiz 20 dolar. Tertemiz. Almak isteyen kardeşlerim değerlendirin. Bakarsınız şansınız tutar. 1000-2000 dolar yapar. 50-60 bin TL'yi cebinize koyar. Yolunuza bakarsınız. MEXC referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve size hediye edilen bu parayı alabilirsiniz. Anlatması benden sevgili kardeşlerim, değerlendirmesi sizden. Şimdi şu sahte haberleri genel olarak yine de değinmek istiyorum. Arkadaşlar bakın, Lunc Binance'ten delist edilecek, Lunc kaldırılacak, işte Lunc'un yerine başka bir şey gelecek, şöyle olacak, böyle olacak. Bu sahte haberlerin hepsini bir kenara bırakın. Lütfen sizlerden rica ediyorum. Herkesin söylediği saçma sapan insanları takip etmeyin. Sizlere doğru bilgi aktaran varsa, sizlere karşılığında sizden hiçbir şey beklemeyen insanlar varsa onlarla kendiniz iletişime geçebilirsiniz. Tabii onlar sizinle iletişime geçerse. Bu şekilde sizlere yardımcı olan, yani karşılıksız yardımcı olan insanlar varsa kendileriyle istişare yapabilirsiniz. Ama yine söylüyorum arkadaşlar, lütfen bu sahte haberlere itibar etmeyin. Lunc an itibariyle 87 seviyesinde. Şöyle genel istatistiklerine baktığımızda 105 milyon dolarlık bir 24 saatlik hacmi var. Piyasa değerinde ise gerileme var. 510 milyon dolar. Arkadaşlar kripto para piyasasından para çıkmıştı dün gece itibariyle. Yani 70 milyar dolar çıkmıştı. Piyasaya yeniden 10 milyar dolar girdi. Yani son 4-5 saatte 10 milyar dolar geri girdi. Hatta Bitcoin az önce 26 bin dolarları test etti. Şu anda ne kadar bakalım. Evet, 26.150 doları test etmişti. Şu anda 25.700 dolaylarında işlem görüyor sevgili kardeşlerim. 24 saatlik kripto para piyasası hacmi 51 milyar 500 milyon dolar. Bu da arkadaşlar dün geceden bu yana düşüşün, sert satışların gerçekleştirdiği olay. Bitcoin'in piyasa hakimiyeti %47.7. Burada çok tehlikeli bir dominans var arkadaşlar. Altcoin'lerden hızlı bir şekilde para çıktığı aşikar. Altcoin'lerden hızlı bir şekilde para çıktığı çok belli oluyor. O yüzden sadece Bitcoin satıcıları sağlam kalmış gibi. Geri altcoin'de hızlı bir satış olmuş gibi. Şimdi arkadaşlar 14 Haziran saat 21 itibariyle Fed faiz kararını verecek. Çok çok önemli bir gelişme. Haftanın çok önemli gelişmesi. 13 Haziran'da tüketici fiyat endeksi açıklanacak. 14 Haziran'da üretici fiyat endeksi açıklanacak. Sonra akşam saatlerinde Fed faiz kararını verecek arkadaşlar. Fed'in faiz kararı tabii ki önemli ama yarım saat sonra basın toplantısında neler söylenecek? Bu çok önemli. Biliyorsunuz ki şu an bıçak sırtı bir dönemdeyiz arkadaşlar. Bu faiz kararından sonra söylenecek sözleri piyasanın gidişatını belirleyecek. Olumlu şeyler söylemesini ben beklemiyorum. Tabii ki bu benim görüşüm. Batağa batmış bir Amerika'nın yanına herkesi çekmek için çabalayacağını düşünüyorum. Nitekim bunu tüm hafta yaptılar arkadaşlar. Soruşturma açtılar, onu yaptılar, bunu yaptılar. Amerika'nın sağ gösterip sol vurmayı seven bir ülke olduğunu söyledim her zaman. Ve ben Amerika'ya güvenmiyorum. Buradan gelecek veriler de kripto para piyasasında sıkıntılı yaratabilir. Sıkıntılı günler yaşayabiliriz. Haberiniz olsun. Sevgili kardeşlerim, bu arada Twitter kullanan kardeşlerime sesleniyorum. Twitter'dan Bitcoin Dünyamız yazarak beni takip ederseniz minnettar kalırım. Çok sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin benden. Lütfen arkadaşlar izlediğiniz videoları da bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Hepinizi seviyorum sevgili dostlarım. Lütfen rica ediyorum. Bakın yine söylüyorum, sahte haberlere inanmayın. Bu arada bu 20 dolarlık kampanyayı da unutmayın. Haberiniz olsun. Almak isteyen kardeşlerim hemen değerlendirsin.
Arkadaşlar, Allah izin verirse sonraki videolarda inşallah görüşeceğiz. Hoşçakalın.